Evet, Kayseri'ye gitmekteyiz. Yalnız burada her dönemeçte beni şaşırtan şeylerle karşılaşıyorum. Yani bakın şurayı, bacalara dikkat ederseniz. Yani burası normal bir dağın yamacı. Bir sürü baca var. Görünce de durdum. Şimdi vallahi bir kapı gördüm. Oradan bir gireceğim. İlginç yani. Herhalde dağın altına bir şey inşa etmişler ama. Vallahi biraz bunlar eski de yapı değil yani. Vallahi tırsmıyor da değilim ama. Bakın belli bir yerden sonrası aslında eski sanki. İlerlemiyor fazla. Ama şurada bakın tepede delikler var. İşte o bacalar herhalde buraya geliyor. Evet. Ya büyük ihtimal patates yetiştiriyorlar. Belki de patatesleri depoladıkları bir yerdir diye düşünüyorum. Evet, bakın buralardan böyle bacalar açmışlar. Kendimi Afrika'da hissettim. Afrika'daki bir timsah. <laughs> Nehirden karşıya antiloplar geçiyor.
Bitti baba.
Bay bay böcekler. <laughs>
Muhteşem Erciyes Dağı ve Erciyes Dağı'nın güneyinde Sultan Sazlığı'nı görüyorsunuz. Ama Sultan Sazlığı'nda da ne yazık ki sudan eser yok.